Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Hasan var. Hasan merhaba de.
Merhaba.
Şimdi arkadaşlar biz Akinator bildiğiniz gibi diyorlar zaten çoğu kanıt var da biz yine kanıtlamayı istiyoruz Akinator bizi dinliyor mu diye. Öncelikle normal SSB Sefa'yı soracağım.
Ama konuşmadan.
Şimdi konuşmadan çünkü Akinator'a daha girmedik.
Sefa konuşma. Bana meydan oku.
Hı.
Karakterin...
Ben okurum.
Tövbe tövbe.
<laughs>
Sefa ses duysun yoksa seyirciler izlemez. Ne? Karakter. Okuyayım. Sana ben karakterin
Hay bakayım. Senin YouTube kanalın dedi. Şimdi.
adını bilmedim. Bu ne?
Arkadaşlar şimdi diyelim ki Akinator'u açacağız. Ondan sonra diyeceğiz SSB Sefa'yı soralım Hasan. Bakalım bu sefer bilebilecek mi? Bu ne lan? Diye durdurma tuşu var. Hı. Yine mi? Arkadaşlar hadi. Evet arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar Hasan SSB Sefa'yı soralım ya, değil mi?
SSB Sefa YouTube kanalı.
Yani SSB Sefa YouTube kanalı kim asla bilemez.
200 kaç abonesi vardı çocuğun?
264. 264 <coughs> ya. Kesin bilemez.
Yükseliyor. Hayır. Evet, tövbe. Evet arkadaşlar.
Lan?
Senin YouTube kanalın tam YouTube kanalının adını bil Akinator Baby.
Tamam. Hayır diyoruz lan.
Tövbe, 18 yaşından küçükse, 15 yaşından küçükse, bir de erkekse.
<laughs> Yo daha neler.
Hı.
<laughs>
Karakterin
Era bunu. Kütahya.
ne?
18 yaşından küçüğüm, karım yok.
Tövbe.
Instagram'ım da yok.
Instagram
Oha, terk edilmedi mi diyor.
ses.
Gizemli oyuncu. <laughs> O ne lan?
Devam edelim, evet.
Evet. Hayır. <laughs> Hayır. Hayır. Hayır.
Eskişehir'de değil mi?
<laughs>
Devam.
Bilmiyorum.
Ne?
Çok mu terliyor dedi. Ben kaç kere erkek diyeceğiz.
Karakter.
Foto bulacağım. <laughs>
Hayır. Sefa'ya ben bu arada futbol öğreteceğim.
What ne lan? <laughs>
What? Bekle uygulamayı.
What?
Karakteri senin.
Evet. Mo. Yes.
Thales. Çocuk Thales'te 13.
Hmm.
oldu Türkiye.
Çok yok.
Bilmiyorum.
Herhalde.
Çocuğun sakız sever misin?
Sakı. <laughs> Orta. Gratin bir enstrüman kullanmakta mı? Evet.
Ne?
Hayır. Roblox. Yemek yapmakla
Yumurta kırmayı da
<laughs> Hayır. Motosiklet oha. <laughs> Magazin dersi ne lan? Hiç hasta... Oha, hasta nasıl geçirmiş? Anime.
Hiç hasta olmadın mı lan?
<laughs> Ana bir dakika bir dakika bir dakika. Evet dedim işte. Hayır. Hayır. Evet.
Ne bro?
Kaykay sürmeyi seviyorum mu?
Hayır.
Bilmiyorum kaykay sürmeyi. Kardeşi öldüm. Tek çocuğum ben.
Yok Almanca.
<laughs> Emirhan oyunda.
Ne? Hayır gel devam ki devam ki.
Arkadaşlar devam ki.
<laughs>
Evet.
Karakterin ne diyor? Daha.
Herhalde değil.
<laughs>
<laughs>
Evet çünkü karakter Akinator cevap S S B Sefa. Şimdi bilecek
Akinator cevap S S B Sefa.
Ufuk Akinator.
Karakterin tamamen erkek. <laughs> O sırada Akinator S S B Sefa. <laughs> Akinator bak cevap S S B Sefa.
Evet. Karakterin Türkiye'de mi?
Oh, hayır. <laughs> Hayır.
Ne?
Bilemedi.
Yes.
Arkadaşlar Ozant'ı kanıtlayamadı şimdi. Bu videoyu YouTube'da